Merhaba. Evet, bir önceki videolarımızda ara öğünden bahsettik. Ara öğünlerde kahveden ya da ara öğünde tatlı içeriklerinden bahsettik. Fakat tabii bir de ana öğünler söz konusu. Eğer kilomuzu korumak istiyorsak ya da zayıflamak istiyorsak ana öğünlerimizi bazen geçiştirmek isteyebiliyoruz. Düşük kalorili olsun, hani çok şişirmesin, yediğimde düşük kalori alayım ama aynı zamanda beni tok tutsun dediğimiz ana öğünlerimiz de var tabii ki. Bugün size hem ana öğünde hem ara öğünde rahatlıkla kullanabileceğiniz, kolayca hazırlayacağınız bir tarif vereceğiz. Tarifimizin içeriğinde neler var? İyi bir yağ kalitesine sahip olan fıstık ezmesi var. Aynı zamanda protein içeriği bakımından zengin olmasını sağlayacak şekilde süzme yoğurdumuz var. Bunun yanı sıra tabii ki tok tutucu özelliği ve karbonhidrat emilimini azalttığı için white bean'imiz var ve white bean aynı zamanda çilek aromalı olduğu için yoğurdunuza aslında çok güzel bir aroma verecek ve tatlı ihtiyacınızı da karşılayacak. Minimal miktarda granolamız var. Tok tutması için yine white bean'i desteklemesi amacıyla chia tohumumuz var ve aynı zamanda öğünümüzün içerisinde tabii ki lezzetlendirmek amaçlı böğürtlenimiz var. Siz böğürtlen kullanmayabilirsiniz, blueberry kullanabilirsiniz. Burada tercih tamamen sizin ama emin olun bu öğünü hem ana öğününüzde hem ara öğününüzde rahatlıkla kullanabileceksiniz. Eğer çok uzun süre aç kalacağınızı düşündüğünüz öğleden sonraki ara öğününüzde bu tarifi kullanırsanız akşam yemeğinize emin olun ki çok daha tok oturacaksınız. Eğer ben öğün atlıyorum, öğlen yemeğimi yiyemiyorum ya da akşam yemeklerimde ben çok fazla yemek yemek istemiyorum, böyle fresh bir şeylerle atıştırmak istiyorum ama aynı zamanda benim kilo verimimi desteklesin diyorsanız sabah kahvaltınızı, öğlen yemeğinizi güzel bir şekilde yiyip akşam öğününüzde white bean ekstratla yaptığımız bu ana öğünlük tarifi yaparsanız gerçekten kilo vermeniz garanti. Şimdi isterseniz gelin çok basit olan tarifimizi yapalım. İçerisine ben süzme yoğurt kullanıyorum. 3 yemek kaşığı kadar süzme yoğurdumu koyuyorum. Ben süzme yoğurdu çok severek tüketiyorum. Tabii ki siz light yoğurt da kullanabilirsiniz ama zaten white bean extract sayesinde öğünümüz çok düşük kalorili olacağı için çok da light ürünler kullanmanıza açıkçası gerek yok. White bean'imi koyuyorum içerisine. White bean neler yapıyordu? White bean'in özellikle en büyük etkisi tok tutucu etkisi ama bunun yanı sıra yapılmış klinik çalışmalar diyor ki bize white bean extract yani beyaz fasulye ekstratı sadece tok tutmaz, aynı zamanda deri altı yağ dokusunu azaltır ve kilo vermemize kolaylıkla yardımcı olur. Şimdi white bean'imi karıştırdım yoğurdumun içerisine. Şu anda elimde harika çilekli bir yoğurt var aslında. Ve şimdi yoğurdumun içerisine keyifle yiyebileceğim granolamı, granolamda da biraz tabii ki meyveler var.
Granolamı koydum ve ardından chia tohumumu koyuyorum. Yaklaşık bir yemek kaşığına denk gelecek bir miktar oluyor. Ve fıstık ezmesi biliyorsunuz sporcuların da çok diyetinde yer verdiği, tok tutucu özelliği ve yağ yakımına aslında kilo vermeye de destek olan yararlı yağlar içeren şekersiz fıstık ezmemden de şöyle bir kaşık kadar koyuyorum. Evet. Ve ardından böğürtlenim, ben dondurulmuş böğürtlen kullanıyorum ama siz tazesini de alabilirsiniz. Böğürtlenimi yarım su bardağı kadar koydum ve tarifim hazır. Evet, ana öğünlerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz ama aynı zamanda ara öğünlerinizde de kullanabileceğiniz harika tarifim hazır. Çok basit, çok kolay, rahatlıkla tüketebileceğiniz. Aynı zamanda içerisinde white bean olduğu için tok kalmanızı sağlarken bu öğünün içerisinden alacağınız kaloriyi de aslında kısıtlıyor. Ve dolayısıyla hem tok kalıyorsunuz hem daha düşük kalori alıyorsunuz. Aynı zamanda bunu sürekli tükettiğinizde, yani bir hafta ya da 2 hafta süreyle akşam öğününüzde ya da bir öğününüzde bunu tüketmeye devam ettiğinizde günlük kalori kısıtlamanıza yardımcı olduğu için kilo vermenize de destek olacağına emin olabilirsiniz.